Çek olarak çek bazılarını.
O da gitmez zaten. Sen şimdi giderse de koyun böyle vuruyor kafasına. O da gitmez zaten. Sen şimdi giderse de koyun böyle vuruyor kafasına.
Hemen.
O da gitmez zaten. Sen şimdi giderse de koyun böyle vuruyor kafasına.
Hemen.
İşletmemizde 130 bin dekar mera alanı, 70 bin dekarda anız alanı bulunmaktadır. Mera ve anız alanlarını değerlendirmek için de yoğun şekilde koyunculuk faaliyetleri yürütülmektedir. Şu anda 17 bin anayla faaliyetimizi yürütüyoruz. Kuzuyla beraber 50 bin baş koyun mevcudumuz bulunmaktadır. Ayrıca işletmemizde Akkaraman, Bafra, Acıpayam koyunun üretimi yapılmakta. Bu yılda 17 bin ananın 15.500'ü doğum yaptı. 23 bin kuzumuz oldu. Akkaraman'da çok güzel performans çalışmalarımız olmaktadır. Elit sürülerimizde %70'e varan ikizlik verimi, ikiz doğum almaktayız.